Arkadaşlar merhaba, adım Musa Tokmak. Erasmus Plus projeler alanında iki bin altıdan beri içerik üretmekteyim. Aynı zamanda Erasmus Plus örnek projeler kitaplarının yazarıyım. Bugüne kadar onlarca projeyi uyguladım ve belirli bir derecede de deneyim sahibiyim. E, biliyorsunuz ki günümüzde teknoloji gelişmekte, yapay zeka ile ilgili olarak e, birçok arkadaşım proje yazmak ya da projesini aynı şekilde geliştirmek için yapay zekayı kullanmaktalar. Peki hangi yapay zekayı kullanırsak bizim için faydalı olur? Piyasada en belirgin yapay zekalar bu tabloda da görüldüğü gibi ChatGPT beş, DeepSeek, Qwen, Claude, crok, Magnus, Julius ve Copilot gibi e, yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yapay zekayı söyleyebilirim. Bunlar en çok bilinen, en çok arkadaşlarımın başvurduğu yapay zekalar. Proje yazım esnasında e, yapay zekalardan faydalanmak, teknolojiden geri kalmamak tabii ki bizler için bir nedir? Nimettir. E, yapay zekayı sadece proje yazmak, kopyala yapıştır yapmak değil. Bunlar bizim için bir araç. E, amacımıza giden bir araçlar. Onun için de yapay zekayı doğru bir şekilde kullanmak herkesin bilmesi gereken bazı ipuçlarına dayanmaktadır. Bu videomda ben sizlere hangi yapay zekayı kullanmalıyız? Hangisi daha çok verimli olabilir? Ee, bununla ilgili olarak bir video çekmek istedim. Bu konuyu anlatmak istedim. Ee, dediğim gibi piyasada burada yazmadığım birçok yapay zekalar olmakta vardır ya da yeni yapay zekalar çıkmakta. En çok popüler olanları ben listesini aldım. Ee, ve şöyle bir kıstas uyguladım. Örnek bir tane K yüz yirmi iki projesi aldım. Onun da follow-up kısmını aldım. Follow-up kısmında sorulara benim deneyimime, daha öncekiden daha önceden yazdığım projelere, e, kabul olmuş projelere dayanarak bir çetele yaptım. E, örneğin e, sizin kurumunuz e, yaptığınız aktivitelere, çalışmaları nasıl yaygınlaştıracak? Kurum içinde ve kurum dışında yaygınlaştırma planlarınız nedir demişim. Buna aynı zamanda kendim normalde proje yazarken bu kıstasları mutlaka göz önünde bulunduruyorum. Neler bunlar? Örneğin proje web sayfasının oluşturulması, sosyal medya, kurumun web sitesinde yayınlamak, yerli e, basın e, basına temasa geçmek, bu yerli yabancı olabilir. Broşüre, afiş e, gibi materyaller hazırlamak, ister kağıt kopya olsun, ister dijital olsun. Erasmus proje sonuçları platformunda projemizin sonuçlarını yaygınlaştırmak, konferans, seminer, etkinlik gibi yerlerde yer almak, aynı zamanda kurum içinde bilgilendirme yapmak, e-bülten hazırlayıp bültenimizi sunabiliriz. Sözel anlatım, kurum içinde sözel anlatımlar yapabiliriz. Okul panolarında projemiz sonuçlarıyla ilgili Duyurular ve sonuçlarını, somut çıktılarını afiş, broşür ve bilgi paylaşım olarak paylaşabiliriz. E, projenin sonunda bir proje sonuç kitapçığı elde edebiliriz. Akademik makale yayınlayabiliriz. Ağdakilere haber verebiliriz. E, eTwinning platformunu kullanırız gibi belirli en çok kullandığım bu araçları ben buraya yazdım. Şimdi şu- yapay zekaya çeşit dediğim gibi burada çeşitli yapay zeka e, kısımları var. Bunları ben e, tek tek soru soruyorum. Dedim ki biz Ankara'da bir liseyiz. İklim değişikliği ile ilgili olarak bir proje hazırlayacağız. E, projemizin konusu iklim değişikliği ile ilgili. E, follow-up kısmında aşağıdaki sorulara nasıl cevap verilsin dedim ve onun sonucunda da e, örneğin ChatGPT'den, DeepSeek'ten, Qwen'den gibi bu yapay zekalardan sonuçları aldım. Neleri yazdı, nelerden bahsetti, benim e, ana kıstaslarımı, belirttiğim kıstaslarımı e, hangileri kullandı, hangileri kullanmadı. Bununla ilgili olarak ben çetelemi tuttum. Örneğin ChatGPT beş e, proje web sayfasını kullanmayı önermiş. Sosyal medyadan yaygınlaştırmayı yapalım demiş. Basın yerli yabancı basına temasa geçelim. Broşür hazırlayalım. E, örneğin Erasmus proje sonuçları platformunu kullanmamış. Konferans, seminer etkinliği kullanmamış. Kurum içi bilgilendirme yapalım demiş. E-bültenin kullanmamış. Sözel anlatımı kullanmamış. Yani sözel anlatım derken kurumun içerisinde ağız yoluyla projemizi diğer arkadaşlarımıza, öğrencilere, öğrencilere anlatmak. Okul panolarında e, duyuru yapmayı anlatmamış. Proje sonuç kitapçığı yazmayı anlatmamış. Akademik makale ile ilgili olarak herhangi bir çalışma yapmamış. Sadece ağımızdaki örneğin ilçe milli eğitim veya diğer okullara haber verme gibi şeyleri kullanmış. eTwinning platformunu kullanalım demiş. Böyle tek tek baktığımız zaman toplamda kaç tane yaptı? Yani bizim bu çalışmamız aslında bir sonraki e, genel anlamda diğer projenin diğer sorularına da cevap vererek hepsini topluca elde edip bir çıktı elde edeceğim. Bunu da bir akademik makale olarak yayınlamayı planlıyorum. Aslında e, konunun özü çok basit. Yapay zekanın proje formlarına verdiği cevapları kendi deneyimimi katarak, çetele tutarak onunla elde ettiğimiz çakışmaları saymak ve sonuç elde etmek, hangisi daha çok işimize yarıyor diye bakmak. Buradan baktığımız zaman toplamda yedi defa bize e, yani benim yaptığım toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş tane E, bu araç ve gereçlerden sadece yedi tanesini almış ChatGPT beş. DeepSeek'e bakalım. DeepSeek ise dokuz tanesini almış. ChatGPT'ye yüksek bir veri elde etmiş. O da proje web sayfası oluşturalım demiş. Sosyal medyadan yaygınlaştıralım. Bak, kurumun web sayfasını kullanmamış. E, basınla temasa geçelim. Broşür afiş hazırlayalım gibi konferans, seminer, etkinliklerde yer alalım demiş. Kurum içi bilgilendirme yapalım demiş. E, okul panosunda paylaşalım. Proje sonuç kitapçığı hazırlayalım demiş. En sonunda eTwinning platformunu kullanalım demiş. Cevaplarımızı tüm yapay zeka e, botlarıyla ya da araçlarıyla kullandığımız zaman hangilerinin kaç tane doğru cevap, yani benim cevaplarıyla çakıştığını tek tek buradan yazmışım. Baştan dediğim gibi toplamda on beş tane veri kullanmışım ben. Yani on beş tane e, yaygınlaştırma tekniği kullanmışım. E, kendi deneyimlerimden katarak ChatGPT bunun sadece yedi tanesini kullanmış. DeepSeek dokuz tanesini kullanmış. Qwen sekiz tanesini kullanmış. Claude Claude on bir tanesini kullanmış. Gayet başarılı bence. Burada en başarılı Claude olmuş. Grok sadece altı tanesini kullanmış. Magnus dokuz tanesini kullanmış. Julius sekiz tanesini kullanmış. Copilot sekiz altı tanesini kullanmış. Yani yaygınlaştırma kısmında bize en çok faydalı e, olan Claude, en güzel, en doğru, yani deneyimli bir insana yakın, en yakın cevabı Claude vermiş. Toplam tane on beş taneden on bir tanesini benimkiyle eşleşmiş. En az verenler ise Grok ve Copilot olmuş. Burada yine dikkat çeken bir tanesi DeepSeek ve e, yine Magnus burada. Yalnız Magnus e, en uzun cevaplara da Magnus veriyor. Bu konuyla ilgili olarak da bunu belirtmek istedim. Magnus akademik makalelerde bilim adamları tarafından akademik dünyada da çok kullanılan bir yapay zeka e, aracı. O yüzden de sizlerin kullanmanızı tavsiye ederim. Demek ki burada birincimiz Claude olmuş. Yani gayet de güzel bir şekilde bize somut bir örnek, somut bir çıktı verdi. Yani ben şunu kullanıyorum yapay zekadan, işte ChatGPT en iyisidir, DeepSeek en iyisidir, Qwen işte biraz daha az başarılıdır demek yerine somut olarak sadece bir tane örneğimizde burada Claude başarılı olmuş. Tabii ki bir örnek tümünü kapsamaz. Yine devam edelim. Bu sefer okulumuzdaki başka bir soru var. Yine Ankara'da bir liseyiz. İklim değişikliği ile ilgili bir K yüz yirmi iki projesi yazıyoruz. Bununla ilgili olarak şu sorumuza cevap ver. Sorumuz ise Kurumunuzun düzenli işleyişine, yani e, günlük hayatına bu elde ettiğiniz sonuçları nasıl entegre edeceksiniz? Benim cevaplarım normalde deneyimli bir insan olarak okul zümre toplantılarına ekleme yapabiliriz. Tabii ki bu okul ise okul kurumun yıllık planlarına, e, kurul başlangıç toplantısında ya da yıllık planlarında bunu ekleyebiliriz. Elde ettiğimiz çalışmalara stratejik planımıza mutlaka koymalıyız. Derslerde konu olarak işleyebiliriz elde ettiğimiz deneyimleri. Kurum içinde hizmet, kurum içi e, seminer düzenleyebiliriz, etkinlik düzenleyebiliriz ya da hizmet içi eğitimler verebiliriz personelimize. Ders planlarına eklemeler yapabiliriz. E, kulüp olarak da kulüplerde bu elde ettiğimiz deneyimler yer alabilir. E, kalıcı materyaller, panolar e, yap, kalıcı e, pano okulumuza bir kalıcı kalıcı pano olabilir ya da kurumumuzda materyal olabilir. Örneğin kütüphaneye sonuç kitapçığımızı koruz. E, on on beş tane diyelim. E, demirbaşına kaydederiz. Böylelikle projemizin hem sürdürülebilir olduğu hem de okulumuzun düzenli e, yönetim işleyişinde yer alabilir demişiz. Toplamda kaç tane bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir. Evet, on bir tane saymışım. Sonuç raporu olarak elde et, bunları söylemeyi unuttum. Elde ettiğimiz deneyimleri e, öğrenci ve öğretmenlerimiz sonuç raporu olarak yayınlayabilir. Kütüphane materyal olabilir demiştik. Sertifikalandırma, yani öğretmenlerin dosyasına ya da öğrencilerin portföy dosyalarına elde edilen deneyimler katılabilir. Böylelikle toplamda bir daha sayalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir tane, on bir taneden, yani toplamda ben on bir tane araç kullanmışım ya da yöntem kullanmışım. Okulun düzenli e, elde edilen deneyimlerin okulun e, normal günlük yaşantısına nasıl entegre edileceğine dair. Bunlardan hangileri, hangi yapay zeka programları ya da botları e, bunları kaç tanesini kullanmış? ChatGPT dört tanesini kullanmış. Derslerde konu olarak işlenecek. E, kurum hizmetçi demişiz. E, sonuç raporu olacak. Evet. bir, iki, üç. Toplam dört tane. DeepSeek iki tane kullanmış. Qwen iki tane kullanmış. Claude yine altı tane kullanmış. Burada yine zirvelerden bir tanesinde Claude olmuş. Crok dört tanesini kullanmış. Benimkilerden dört tanesini kullanmış. Magnus yedi tanesini kullanmış. Lider burada Magnus oluyor. Julius beş tanesini kullanmış.
Copilot ise üç tanesini kullanmış. En çok kullanan burada göze çarpan Magnus olmuş. Gayet güzel ve Claude olmuş. En az yapanlar ise burada yine bizden DeepSeek ile Qwen olmuş. DeepSeek nasıl böyle bir sonuç verdi ben de anlamadım. DeepSeek'ten daha iyi bir performans bekleyebilirdik ama olmamış. Evet, devam edelim. Bu sefer e, proje sonuçlarının e, nasıl yaygınlaştıracaksınız ya da diğer bir sorumuz var e, yine başvuru formunda. Proje, proje sonuçlarını nasıl e, görselleştireceksiniz ya da görünür hale getireceksiniz diye. Kullandığım enstrümanlar ya da e, tool'lar ya da dediğim gibi yöntemler, araç gereçler, bir kere A B logosu ya da Erasmus'un logosu mutlaka olacak kullandığımız materyallerde. Ulusal Ajans'ın logosu da olsun. E, mutlaka her materyalde e, sorumluluk reddi, yani bu proje A B görüşlerini yansıtmamaktadır. İlgili kurumların görüşünü yansıtır diye bir sorumluluk reddimiz olacak. Aynı zamanda Erasmus projesi olduğu mutlaka belirtilmeli. Bundan e, fon aldığımızı, Erasmus'tan fon aldığımızı teşekkür edilmeli. Bu ister basılı materyallerde isterse dijital materyallerde olsun mutlaka belirtilmeli. Toplamda bir, iki, üç, dört. dört tane ben araç kullanmışım. Bakalım ChatGPT bunun sadece iki tanesini almış. DeepSeek üç tanesini almış. Qwen iki tanesini almış. Claude üç tanesini almış. Grok iki tanesini almış. Magnus üç tanesini almış. Julius üç tanesi. Copilot ise iki tanesini almış. En çok yine göze çarpan burada Claude ve Magnus olmuş ve Julius da üç tane olmuş. Hep kelimeler bugüne kadar, yani bu saate kadar e, bu slide e, videonun başından beri söylediğim dikkat çekenler yine ne oluyor? Qwen ve şey pardon Claude ve ne oldu? Daha çok Magnus oluyor. Peki bunların hepsini topladığımız zaman toplamda kaç tane ben e, bir soruda kullandığım yöntem ya da araç gereç var? Buradan on beş, on bir daha, yirmi altı, dört tane, otuz tane soruya benim yani kullandığım yönteme kaç tanesi benimkiyle beraber kullandı diye baktığımız zaman Deep ChatGPT beş on üç tanesini kullanmış. Yani hepsini ben topluyorum arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Yani örneğin ChatGPT burada beş yedi tane. Sadece bu follow-up kısmının sorularına benimkiyle örtüşüyor mu örtüşmüyor mu diye. Benimki de derken hani deneyimli bir insan olarak, birçok proje uygulamış olarak ben bunları yazıyorum. Projelerim geçiyor. Acaba yapay zeka botları bunların kaç tanesini kullanıyor? Kullandı cevap verirken diye bir en azından olayı somutlaştırmak istedim. yedi dört daha on bir. Bakın şurada da iki daha var. on üç toplamda bu şekilde ilerleyelim. DeepSeek şeyi ChatGPT on üç kullanmış.
E, DeepSeek on dört tanesini kullanmış. Qwen on iki tanesini kullanmış. Claude bakın yirmi tanesini kullanmış. Crok on iki tanesini kullanmış. Magnus on dokuz tanesini kullanmış. Julius e, on altı tanesini, Copilot on bir tanesini kullanmış. En başarısız burada Copilot olmuş. Demek ki arkadaşlar, daha bu çalışmanın devamı gelecek. Diğer sorular için de aynı şekilde bir çetele bandı yapıp e, bunları yapay zeka ile kıyaslayacağım. Verdiği cevaplara göre eşleştirmeler yapacağım. E, burada en başarısız Copilot olmuş. Daha sonra crok olmuş ve Qwen olmuş. Demek ki bunlar bizim kullanamayacağımız, kullanmakta şimdilik aslında yarar sağlamayacak yapay zeka botları diyebilirim. Ee, en başarılı ise tabii ki göze çarpan Claude olmuş. Claude gerçekten benim için de sürpriz oldu. Ben daha çok ChatGPT beşi kullanıyordum. Demek ki aslında yanlış yapıyormuşuz. Ee, Claude en güzeli Claude'u kullanmak. Claude'un demek ki bir de ücretlisini kullansak ya da Claude'un e, bir de eğitilmiş halini kullansak çok daha başarılı olacak diyebiliriz. Ben ChatGPT beşin e, şeyini e, ücretlisini kullanıyorum proje yazarken eğitilmiş bir şekilde. Onların şu anda aboneliğim bittiği için e, bu kıstası onda yapamıyorum. Acaba e, eğittiğim materyaller, bir sürü örnek projeler, kitaplarımı ekledim. Aynı zamanda birçok proje ekledim. E, birçok e, politika belgelerini ekledim. Elimdeki tüm proje sonuç kitapçıklarını ekledim. Yani yok yok aslında içerisinde. Ona göre bir cevap vermesini bekliyorum. E, yani projemi yazarken o şekilde yazıyor. E, ama şu anda aboneliğim olmadığı için tam ne derece ne cevap verecekti bilmiyorum. Mutlaka ben bunun e, bir de ücretli bir kısmını deneyerek e, sizlere bu proje sonucunu, yani bu çalışmanın sonucuna ekleme yapabilirim. Ücretli kısmını. Ama ücretsizleri denediğimiz zaman gördüğümüz gibi en başarılı Claude olmuş. Neredeyse e, yaklaşık olarak kaçtır? Bana yaklaşma oranımız yüzde yetmiş civarında benimle aynı cevabı vermiş oluyor Claude. E, ikinci olarak da dikkat çeken Magnus. Hani buradaki bir artı iki fazla eksik veya tam olarak belirtmeyebilir ama e, Magnus da aynı şekilde başarılı. Birçok video izlemiştim. Magnus akademik dünyada da çok kullanılan e, bir yapay zeka e, botu, e, programı diyelim. Onu da çok kullanılıyor. Demek ki proje dünyasında da Erasmus Plus yazarken de bizlere faydalı olabilecek bir araç diyebilirim.
E, demek ki bu çalışmadan elde ettiğimiz sonucu tekrar özetlersek yaptığımız e, çalışmalarda Claude ve Magnus'u en çok kullanmanızı benden size tavsiye ederim. Tabii ki bunun devamı gelecek. Diğer sorulara da aynı şekilde ne gibi cevaplar verecek. Hepsini birleştirdiğimiz zaman bir makale çıkacak ortaya. Onu da sizinle paylaşırım ya da tek tek yine aynı şekilde e, video çekerim. Yani genel anlamda balık baştan kokar hesabı gibi e, biz sondan aldık. Follow-up kısmını değerlendirdik. E, K yüz yirmi ikide. Buna bakarak en çok başarılı olan yapay zeka Claude ve Magnus arkadaşlar. Onlara eğitin. E, aynı zamanda bunlara e, elinizdeki tüm materyalleri ekleyerek e, sorularınıza cevap vermesini bekleyin. E, Ya mesela bana, beni en çok şaşırtan noktalardan bir tanesi de Claude'tu. Burada Claude'un mesela bakın e, proje web sayfası kullanmamış. Mesela bu büyük bir eksiklik. Nasıl bunu göz ardı etmiş? Ben de anlamadım. Erasmus proje sonuçları platformunu kullanmamış. Bu çok spesifik bir bilgidir. Sadece bakın crok ve Magnus kullanmış. Demek ki Magnus burada bize göz kırpıyor. E, daha çok e, aslında spesifik şeye cevap vermiş oluyor burada. E, Magnus'u e, dediğim gibi Claude ve Magnus'u sizlere öne, önere, önerebilirim. Pardon, söyleyemedim. Ee, dediğim gibi bunun bir devamı gelecek. İnşallah bu video sizlere faydalı olmuştur. Sadece yapay zekayı hislerinizle kullanmayın. Niçin olduğunu, hangisinin daha başarılı olduğunu bu gibi videolar izleyerek de arkadaşlar sizler karar verebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin bu gibi çalışmalarınız varsa ya da gördüğünüz herhangi bir video yorumlara da link olarak koyun. En azından bizler de izleyelim. Ee, ne gibi arkadaşlarımız çalışma yapmış görelim. Gerçekten e, YouTube'da bu konuyla ilgili olarak ya da akademik dünyada bununla ilgili olarak özellikle Erasmus Plus'ın proje yazmayla ilgili e, kaynak eksikliği çok fazla. Herkes e, projeyi yazıyor biliyorum. Eğitimler de veriliyor. Ama bize sonuç odaklı, somut sonuç odaklı çalışmalar lazım. Bununki gibi. İnşallah bu gibi çalışmalar yaygınlaşır. Bizlerle e, sonuçları görürüz, okuruz. Ona göre yolumuza devam ederiz.